Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda iPhone'larda olan otomatik parlaklık sorununa değineceğiz. Nedir bu otomatik parlaklık sorunu? Ayarlardan otomatik parlaklığı kapatmanıza rağmen parlaklığı hala telefonun kendine göre düzenlemesi. Öncelikle ben kapatmama rağmen oyundayken olsun dışarıdayken olsun hala daha sürekli telefon kendine göre ayarlıyordu. Ve bunu bilen vardır, bilmeyen vardır. Ben bilmeyenler için bu videoyu hazırladım. Öncelikle bu problemi nasıl düzeltebiliriz? Şimdi anladığım kadarıyla çoğu kişi, ben de dahil, otomatik parlaklığı buradan kapatıyoruz. Yani ben buradan kapatmıştım. Gördüğünüz üzere hala da kapalı. Ama bu bize herhangi bir yarar sağlamıyor. Telefon hala kendi kendine burayı açıp kapatıyor. Şimdi bunu nasıl düzeltebiliriz? Arkadaşlar, öncelikle buradan erişebilirliğe giriyoruz. Sonra dördüncü sekmede ekran ve metin puntosu yazan bölüme giriyoruz. Aşağı iniyoruz ve en altta gördüğünüz gibi otomatik parlaklık yazıyor. Bunu kapatıyoruz. Olay bu. Görüyorsunuz şimdi bakın. Fullledim. Açıyorum burayı. En düşüğe çekti. Bu otomatik parlaklığı kapattığınız zaman buradaki parlaklığınız neyse telefonunuz artık tamamen o kalacak. Evet, bu problemimiz bu şekildeydi. Şimdi size birkaç da bonus olarak bir şey söylemek istiyorum. Telefonunuza sürekli reklam geliyor olabilir. Uygulamalardan olsun, farklı yerlerden olsun. Bu problemi nasıl çözebiliriz? Öncelikle gizlilik, alta iniyoruz. Görüyorsunuz burada reklam, analizler ve iyileştirmeler sekmesi var. Reklama basıyoruz. Buradaki sizde kapalı olabilir. Reklam takibini sınırla seçeneğinin aktif olması gerekiyor. Burayı açarsanız telefonunuza daha az reklam gelecektir. İkincil olarak ise analizler ve iyileştirmeler. iPhone analizi paylaş kısmının yine kapalı olması gerekiyor. Burada kapatmamızın nedeni ise orası açıkken bilgilerinizin ve iPhone'unuzu nasıl kullandığınıza dair bütün teferruatlar Apple'a gönderiliyor. Evet, ikinci bir bonus olarak Pil ömrü hakkında size birkaç madde daha söyleyeyim. Öncelikle yine genele giriyoruz bu sefer. Arka planda uygulama yenile. Bu seçeneği kapatın. Eğer bunu kapatırsanız ciddi anlamda değişiklik fark edeceksiniz. Geri gelin. Erişebilirlik. Pardon, özür diliyorum. Gizlilikten konum servisiniz kapalı olsun. Sadece kullandığınız zamanlar açın. Onun dışında daha koyu renkli duvar kağıdı kullanabilirsiniz. Genel düz siyah kullanabilirsiniz. Duvar kağıdı da çok etki ediyor pil durumuna. Ve telefonunuz iPhone 7 Plus, 7 gibi ya da 8, 8 Plus'ta zaten home tuşunu zaten çok kullandıkça yine enerjinizden yiyor. Onun dışında da parlaklığı her zaman şu seviyelerde falan kullanın. Ben her zaman bu seviyede kullanıyorum. Merak ettiğiniz bir durum olursa yorum kısmında belirtin. Tüm yorumlara cevap veriyorum. Eğer benimle iletişime geçmek isterseniz de hem mail adresimi hem Instagram adresimi yine videoların açıklama kısmında bırakıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.